Evet Sertan abi, Lig Maratonu'na hoş geldiniz. İlk maçınızı kazandınız.
Hoş bulduk.
üç ikilik bir galibiyet.
Kazandık. Evet.
Gerçekten zorlu bir maç oldu, çekişmeli bir maç oldu. Ee, takım oyununuzda siz kazanmayı bildiğiniz son dakikada attığınız gollerle. Yorumlarını, düşüncelerini alabilir miyim?
Öncelikle takım arkadaşlarımı kutluyorum. Gösterdikleri e, güzel mücadeleden dolayı bir kişi maça daha eksik devam ettik. Sonuçta biz e, ilk maçımız, turnuvada ilk galibiyetimiz oldu. İyi bir takıma karşı galibiyet aldık. Mutluyuz, gururluyuz. Zafer sahası bizim kendi sahamız. E, bir sonraki maçlara hedefliyoruz kendimizi. Gidebildiğimiz yere kadar iyi bir şekilde gideceğiz. E, umarım her şey güzel olur. E, bugün biraz sahada tatsız olaylar oldu. Ama bu saha içinde kalır. Biz de bunu yaptık. Maç sonrası arkadaşlarla tekrardan görüştük. Dediğim gibi galip geldik. Bir kişi oynamamıza rağmen, eksik oynamamıza rağmen iyi takıma karşı galip geldik. Bu bizim takımın ne kadar gücünün yüksek olduğunu burada takıma gösterdik. Ee, takım arkadaşlarıma tekrardan başarılar diliyorum. Bir sonraki maça hedeflendik. Rakibimizi bekliyoruz.
Evet, biz de başarılarınızın devamını diliyoruz. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim.